2 ay boyunca kapalıydık. 2 ay boyunca kendi evimde antrenörlerimin verdiği antrenman reçetelerini uyguladım. Dışarıda kendi elimden geldiği kadarıyla antrenmanlarımı devam ettirdim. Normalleşme süreciyle birlikte kondisyon antrenmanlarımı gerçekleştirdim. Eskrim antrenmanı düzenli olarak geldim. Kulübümüz açıldı ve antrenörlerim beni çalıştırdı düzenli bir şekilde. Bu şekilde şampiyonaya hazırlandım. Yıldızlar branşında dünya altıncısı oldum. Bu çok mutlu etti beni ilk öncelikle. Bu zamana kadar Yıldızlar branşında alınmış olan en iyi derece şu anda. Çok mutluyum açıkçası. Yarış öncesi çok heyecanlıydım ama sonradan rahatladığımı düşünüyorum. Yıldızlar branşında Avrupa ve dünya birincisi olmak istiyorum. Gençler ve büyükler de aynı şekilde. Olimpiyatlarda da tabii ki de ülkemi temsil edip ülkemi kürsüye çıkarmak istiyorum tabii ki de en büyük hayalim bu. Bunu gerçekleştirmek için de çok çabalıyorum, çok emek veriyorum. İleride de bunu yapabileceğimi biliyorum, kendime inanıyorum. Son 2 yıldır da Türkiye'de Yıldız Genç ve Büyükler kategorisinde birinci sıradayım. Yapabileceğimi biliyorum.
İkincisi flash. Aynısını yap. Flash.
Yani şimdi hamleler.
Mesela el altına hamle. İlk adım, ikinci net hamle yap, bir bekle. Maske.
Maskesini çıkarsın.
Selam versin.
Yapıştır. Çıkar şimdi.
Bak geri.
Başla.
Çankaya Eskrim Spor Kulübü olarak Aleyna ile 5 yıldır çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu süreç açıkçası hem kendisinin, hem ailesinin, hem antrenörlerin ve kulübünün ciddi anlamda özverisiyle dolu, ciddi anlamda çok büyük bir emek ve alın teriyle gerçekleşti. Hem maddi olanaklarının çok kısıtlı olması nedeniyle hem kulübümüzün hem ailesinin açıkçası rakiplerimizde dezavantajlıydık. Fakat bu dezavantajı biz hep çalışarak, daha fazla çalışarak kapatmaya çalıştık. Burada Örnek veriyorum, genç sporculara örnek olması açısından Aleyna belki 5 yılda 10 antrenman kaçırmamıştır. Yani ciddi anlamda çok ciddi antrenman yapan, düzenli olarak antrenörlerini, hocalarını dinleyen bir sporcumuz ve bunun karşılığında Yıldızlar Dünya Altıncısı olarak şu anda aldı. Kulüp olarak Aleyna'ya olabildiğince destek vermeye çalışıyoruz imkanlarımız dahilinde.
Bir yakını bastı. Yani daha önce başlayan bir eskrimcinin tanıdığı olduğu için o şekilde geldi. Bana geldiğinde 8 yaşındaydı. Küçücük bir kızımızdı. Ama çok agresif, hiperaktif bir kızdı. Zaten eskrimde bu bizim için çok değerli bir şey. Hareketli olması, çabuk düşünmesi, yani hiperaktifler çabuk düşünür. O şekilde başladı ve hiç kesintisiz 8 yıldır benimle birlikte çalışıyor. Şimdi Türkiye koşullarında aslında iyi ama rakiplerimiz olan Avrupa ya da dünya koşullarında iyi değil. Neden iyi değil? Şöyle, biz yeteri kadar uluslararası yurt dışı maçlarına gönderemedik. Mesela Aleyna'nın yaş kategorisinde 8 tane sirküt dediğimiz bir yarış var. Bunun hepsine katılıyorlar. Dolayısıyla bu maça gelmeden önce, Yıldızlar Dünya Şampiyonası'na gelmeden önce 8 tane uluslararası maça katılıp tecrübe elde etmiş oluyorlar. Ama bizim kızımız böyle bir şey yaşamadı. Yani direkt Dünya Şampiyonası'na gitti. Hiç tecrübesi olmadan. Bence bu altın madalyadan daha değerli bir şey.